Airdrop Türkiye kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere CoinTR borsasıyla bizim kanalımızın özel olarak düzenlemiş olduğu ortak etkinlik hakkında bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Videoda çok güzel kazançlar elde edeceğimizi göreceksiniz. Ben de sizlerle birlikte bu işlemleri takip edebilmek adına gerekli yatırımları sağladım. Dilerseniz videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar Copy Trade özelliğiyle sıfır riskle Copy Trade yapıp kazanç elde edeceğiz. Peki bunu nasıl yapacağız? Videoyu dikkatlice incelemenizi istiyorum. Videoya geçmeden önce de videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Video sonunda eğer aklınıza takılan herhangi bir soru olursa da benimle Telegram üzerinden iletişime geçerek destek alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar videoya yani etkinliğe katılabilmeniz için öncelikle yapmanız gerekenlerden sizlere bahsedeyim. Etkinlik Airdrop Türkiye ile CoinTR'nin ortak etkinliğidir arkadaşlar. Copy Trade özelliğiyle %100 kayıp iadeli bir etkinlik sağlıyor. Bu etkinlikte herhangi bir kaybınız olmuyor. Kaybınız olsa dahi 5 iş günü içerisinde hesaplarınıza otomatik olarak iadesi yapılıyor. Peki yapmanız gerekenler neler arkadaşlar? Bu etkinlikte minimum 500 USDT'lik bir yatırım işlemi gerçekleştirmeniz gerekiyor. Kaybınızın telafi edilebilmesi için. Yani örnek veriyorum, 500 USDT'lik bir yatırım yaptınız. 100 dolarlık bir kayıp yaptınız. Kaybınızı 5 gün içerisinde hesabınıza iade edecekler. Kayıp yapmadınız, kazanç sağladınız. Şu anki güncel oranlarla ortalama yapmış olduğunuz işlemlerde siz herhangi bir işlem yapmadan sadece copy trade yaparak takip sağlayarak ortalama haftalık 40 ila 60 USDT'lik bir kazanç elde edeceksiniz. Tüm bu detaylardan sizlere bahsedeceğim. Yapmanız gerekenler için şöyle etkinlik linkinin detayını da yine videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da yine sizler de inceleyebilirsiniz. Sizlere görsel olarak da bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz gibi sıfır riskle copy trade yapmanızı bilgisi aktarılmış. Bu etkinlik bu arada yine bilginiz olsun, tekrarlıyorum. Kanalımıza özel bir etkinlik arkadaşlar. Yani rastgele bir kayıt linkiyle kayıt olduğunuzda yatırımınızı yaptığınızda iadeniz karşılanmayacaktır. Bunun da bilgisini yine yenilemiş olayım. Şimdi kayıt işleminizi sağlıyorsunuz. Kullanıcılar arasında birinci uzman olan MR Trader hesabını takip ediyorsunuz. Daha sonrasında bu hesapta 500 USDT'lik yatırımınızı yaptığınızda 15 USDT işlem başına marjin işlem açıyorsunuz. Marjin veya sabit marjin olarak seçebilirsiniz. 15 dolarlık işleminizi açıyorsunuz ve işlemleri takip ediyorsunuz. Zaten burada görsellerle de size detaylarını bahsediyor. Şimdi ben size canlı olarak bunu göstereceğim. Öncelikle CoinTR hesabına giriş yapalım.
CoinTR hesabına giriş yaptığınızda burada kimlik doğrulama ve KYC adımlarınızı tamamlıyorsunuz arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz kısımlardan şu şekilde doğrulama adımlarınızı tamamlıyorsunuz. Daha sonrasında varlıklar kısmına geliyorsunuz. Yatırımınızı yapıyorsunuz. Şurada görmüş olduğunuz gibi 9600 TL'lik bir yatırımımız var. Transfer kısmına basıyorsunuz. Spot hesabından Copy Trade hesabını seçip maksimumunu seçip buraya öncelikle parayı transfer ediyorsunuz. Daha sonra bu ana sayfada bulunan Copy Trade kısmına geliyorsunuz. Şurada. Burada birinci trader olan MR Trader kısmını buna tıklıyorsunuz. Takip et diyorsunuz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi son 21 günde kar miktarları, kazanç oranlarını görüyorsunuz. %96'lık bir kazancı var. Yani 413 işlemden 401 tanesi karla kapatılmış zaten. Burada kısmına basıyorsunuz, takip et diyorsunuz. Burada kaldıraç miktarınızı ayarlıyorsunuz. 15x olarak pardon 15 dolar olarak ayarlıyorsunuz. Şurada pozisyon miktarınızı. Daha sonrasında kaydet diyorsunuz, takip et diyorsunuz ve herhangi bir başka bir işlem yapmanıza gerek yok. Günlük portföyünüzü buradan takip edebilirsiniz. Burada kayıplarınızda ilk bir hafta yine kayıp telafisi sağlanmıyor. Herhangi bir kaybınız olursa da dediğim gibi 5 iş günü içerisinde iadesi yapılıyor. Evet, görmüş olduğunuz gibi şartlar ve koşullarda da bu yazıyor zaten. 7 günlük etkinlik içerisinde kayıp yaşayan kullanıcılar etkinliğin bitişinden sonraki 5 iş günü içerisinde geri ödemelerini spot hesaplarına alacaktır diyor. Yani bir bonus ya da farklı bir şey almıyorsunuz, kayıp bonusu. Direkt olarak kaybınızı alıyorsunuz arkadaşlar. O yüzden gönlünüz rahat olsun. Haftalık 40 ila 60 dolar bir kazanç dedik. Bu tutar değişkenlik gösterebilir. Ortalama 50 dolardan baz alırsanız ayda size yaklaşık olarak 200 dolar bir kazanç getirir. Bu da demek oluyor ki demiş olduğum gibi 200 dolar getirse ayda 4000 TL'lik bir kazanç yapar. Bence müthiş bir ek gelir fırsatı. Mutlaka değerlendirmenizi tavsiye ederim. Bu videoyla ilgili anlatacaklarım da yine bu kadar. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.